Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Lichess.org üzerinde 5 dakikalık satranç oynayacağız. Ama pencerelerde bir karışıklık var. Niye böyle oldu bilmiyorum. Heh. Rakibimiz Brightest Night. Bakalım ne olacak. Londra sistemi oynayabilirim. Ve oynayayım Londra sistemini. E3 Yıldırım'da oynaması görece kolay. Ama tabi Londra sistemi de çok fazla değişikliğe uğradı. O yüzden o kadar da kolay olduğu söylenemez belki. Evet, rakibim B2 alırsa böyle geleceğim ve fil B5 çıkıp rok atacağım. Daha sonra C4 veya E4 ile rakibin gelişim problemlerine parmak basmaya çalışacağım ama bakalım becerebilecek miyim? E4. Bu hamle iyi mi bilmiyorum. Evet. Belki de iyi değil. Nasıl oynanması gerektiğini bilmiyorum. O yüzden alıp peki alıp at G5 oynayacağım ama yani çok da emin değilim. Böyle oynanmıyor sanırım bu. Peki deneyelim. Piyonu korumaya çalışırsa almaya çalışacağız tabii ki. Rok atarsa alacağım. Evet, bu varyantta çoğu kez piyon feda ediliyor. O yüzden eğer piyon feda etmem gerekirse çekinmeyeceğim. Evet, rakibim E5 yapmaya mı çalışıyor acaba? Vezir D2. Neyse, at E4 almak istiyorum. Fil F5, kale E1 olabilir. Fil C4 olabilir çifte saldırı fikriyle. Ama sanki E4 piyonu daha mühimdir diye düşünüyorum. Fil C4, rok örneğin ve kale B7. Yani çok süper görünmedi. Kale E1 oynasam, kale E1 oynayıp E4'ü almasam daha iyi olur. Çünkü fil C4 daha sonra rok atıp H6 oynarsa atım da çok kötü yerlere gidiyor. Yani B7'yi almam çok alakasız olacak sanki. Fil C4'e at D8 oynayacağını varsaymadım bile. <laughs> Yani rok atıp sanki H6 yapmaya çalışır gibi düşündüm. Çünkü atım gittiği zaman alabiliyor falan. Evet, şimdi alacağım. Düşünmeden aldım. Çünkü planım buydu. Evet, şu an piyonları eşitleyebildik. Verdiğimiz piyonu geri aldık ama piyon formasyonumuz çok kötü. Bunu kullanmak için işte B7 karesine baskıyı düşünebiliriz. Belki şimdi mesela fil D3 oynayarak.
Yani vezirleri değişmeyi çok istediğimi söyleyemem şu pozisyonda. Çünkü yani aldıktan sonra atını geliyor. Fili geri dönüyoruz. Yani olabilir tabii ki, niye olmasın. Peki düşünelim biraz o zaman. Aldık. Atla aldı. Fil D3 döndüm. Belki de gitmem lazım buna. Aldı aldı. Fil D3. B6 mı oynar acaba? Peki alalım. Fille de alabilir. Evet, fille almadı ama fille de alabilirdi. O takdirde belki fil D3 yine dönebilirim diye düşünmüştüm. Şimdi B7'yi korumak birazcık zahmetli. B6 oynar mı acaba diye bakınmıştım ama aldıktan sonra A2'yi almak istiyor. O yüzden belki daha iyi bir şeyler yapmaya çalışabilir miyim acaba diye düşündüm ama çok da göremiyorum doğrusu. Çünkü ne zaman C3 yapsam at E6'yı tempo ile geliyor. Peki. Evet, pozisyonumuz çok da bir şeye benzemiyor doğrusu. <laughs> İtiraf etmek gerekirse. <laughs> Evet. Bir şeye benzetmeye çalışmam lazım. İlk bakışta bir şeye benzetemedim. Yani evet, ne yapabiliriz ki? Alıp alıp C3 oynasam at E6 dönüyor. Yani hiçbir şeye benzemiyor hakikaten. Maalesef bir şey olduramadım. Evet, fil G3 düşünmüştüm burada. Ama C3 piyonunu almaya çalışabilir belki. Peki, pozisyon sanırım bize iyi olmadı çok fazla. Fil çiftiyle idare edeceğiz. Piyonumuzu almaya çalışırsa fil çiftim var diyeceğim. Örneğin alıp alıp fil C3 alırsa kale D1 geleceğim. Fil D5 belki. Ve açık pozisyonda fillerin gücüne inanmaya çalışacağız ama tabii çok özel bir şey yok. Kaleyi böyle gelsek fil D5. Fil D5 kale D8 oynamak istiyor sanırım. O yüzden böyle mi gelsem acaba? Peki.
Evet, ona da böyle gelirim diye düşünmüştüm ama daha sonra almak için at C5 gelirse. Tabii sonuna kadar hesaplamadım ama şöyle bir şey olabilir belki. At C5 aldım. Fil F6. Direkt fil F6 geldi. Peki zamanları iyi kullanmamışız. O da ortada. Bakalım neler yapabileceğiz. Vermek istemiyorum filmi ama çok da bir şey gördüğümden değil yani. Mat yapma fikrim olabilir mi? Çok zannetmiyorum. Bir tane kalesini almam lazım diye düşündüm ama nasıl alacağım onu da bilmiyorum. Fil G4, at D4. Peki böyle geleyim. Gelecekte belki böyle oynamaya çalışabiliriz. Fil D5, at E2, şah G3. Aa, at E2 yapıyor. At E2'ye taş kaybediyorum. Ah, fıtık oldum. Gerçekten fıtık oldum. Evet arkadaşlar, fıtık olmuş idim. Rakibin <laughs> oyunuyla fıtık olduğum kesinleşti. <laughs> Evet, bu hafta fıtık olduğumu öğrendim. 2 tane fıtığım varmış. Hayırlı olsun. Biraz zor zamanlar geçirmiştim. <laughs> Bel ağrısı, <laughs> sırt ağrısı. Ve öğrendim ki bu uzun süreli ağrıların bir sebebi varmış. Evet. Sebebi öğrenmek en azından iyi bir şey. Umuyorum tedavi de olabilirim. Evet, rakibim aşağıya doğru süzülecek. Ve canımızı okuyacak büyük ihtimalle. Zamanımız da azmış. Peki. 2 piyon gerideyiz. Evet, en azından açılışa bakıp öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Sadece fıtık olduğumuzun haberi yeterli olmayabilir. Başka şeyler de öğrenelim. Ben file 5 yapmak istiyordu. Onu kaçırdım tabii ki. Neyse, böyle gelsin de böyle kaçabileyim bari. Ama böyle gelirse G4 mü kapatacağım onu bilmiyorum. Evet, rakibim kazanç arıyor. Bakalım. Bakalım nasıl bir kazanç bulacak. Şimdi F5 yaparsa kaleyi en azından gelemiyor. İyi bir şey. Evet, güzel bir hamle yaptı. Peki G3 oynayayım. Herhalde mat oldu H5'ten sonra. Fil F6.
Evet, rakibim benim at yaptı ama maalesef <laughs> hak ettim bunu. Çok dikkatsiz oynadım. Neyse, ikinci oyunu da arayayım da bir tane daha kaybetme şansım olabilir belki. Oyunu iki oyunda videodan sonra, yani oyundan sonra inceleyeyim istiyorum. Ama şimdi bakalım kaç dakikada gelecek o rakip. Hemen gelirse seviniriz tabii. Çok hızlı bakıyorum bir yandan kitaba. E4 hamlesi daha önce oynanmamış. Demek ki sebebi buymuş. At B3 oynamışlar piyon tutmak için. Ben tabii E4'ü biraz otomatik yaptım ama rakibim de çok iyi oynamadı diye düşünüyorum. Burada daha iyi şeyler yapabilirdi o halde. Çünkü E4 bu kadar kötüyse. Rakip de geldi. Daha sonra bakarız. Oo, çok çok rating farkı var. Çok rating kaybedeceğim bugün. <laughs> D4. Ya bu sefer Londra oynamayalım. Bu sefer zaten rakibimiz de az önceki gibi oynamayacaktı büyük ihtimalle ama. Peki. Fil F4 oynayayım. Bu sistemi yani 2010'dan önce oynuyordum. Hatta aslında güzel sonuçlarla oynadığımı söyleyebilirim. Ama çok zamandır oynamıyorum, o yüzden bu varsayımım iyi olmayabilir. Evet, rakibim at E4 geldi. Acaba ne yapılıyor burada? Vezir A5 de oynamak istiyor. Sadece kale C1 yapmam o yüzden yeterli olmayabilir. Kale C1 yine de. Peki kale C1, vezir A5, C alır D5, at C3, vezir D2 gibi bir varyant vardı. Açmazdan ötürü geri alıyordum. Ama rakibim böyle oynadı. Vezirle alabiliyorum. Piyona da alabiliyorum. Neyse, piyonla alayım. Rakibim sanırım ne oynadığını biliyor. Vezir A5, evet. Şimdi az önce konuştuğumuz şeyi yapmaya çalışabilirim belki. Mesela nasıl oynayabilirim? At D4 olabilir. A3 ilginç olabilir. A3 at. At D4. Bu hamlenin ne kadar iyi olduğunu çok kestiremiyorum doğrusu. At D4 olabilir. At C5 alıyor. At C5. At B3 oynayabiliyor muyum? Peki, bilemedim. At D4 oynayalım. At C5'e belki at B3 oynayabilirim. Taş çıkıp rok atma fikrim olabilir. Piyonu geri verme maksadıyla. Bunu beklemiyordum. Peki alıp gelmek mi istiyor acaba? Alıp böyle mi gelmek istiyor? Ya da A2'yi mi almak istiyor?
Bilmiyorum. O da bilmiyor galiba düşündüğüne göre. Raskolnikov ile oynuyoruz. At C5 belki vezir C2 ile yanıtlanabilir. Fil F5 gerçi oynuyor o zaman. Vezir A2. Peki. Fili çıkıp rok yapmak istiyor insan ama bunu isteyerek geldiği için böyle çıksam bu sefer B2'yi alıyor. B4 oynasam bunu alıyor. Peki B2'yi bırakmak ne kadar kötü? Vezir B3'e şah çekiyor galiba. Evet, pek çok ilginç olasılık var. C6 oynayabilirim. C6'ya evet, gelişmeden bu tip şeyleri yapmayı çok da uygun görmüyoruz tabii ama. Fil C4, vezir B2, kale B3. Yani C5'teki piyonu da nasıl koruyacağız belli değil. B4 oynasam nasıl taş çıkacağımı göremedim. Peki C6 oynayalım bakalım. <laughs> Başımıza ne gelecek? Vezir böyle alabilir. O zaman kale B3 oynuyorum. Böyle oynarsam şah çekiyor. Evet. Bakalım ne olacak? Çok güzel görünmüyor çünkü alıp E5 tehdidi yapabilir atını kaçtıktan sonra. Fakat almadan da oynayabilir. Alırsa atla almayı düşünüyordum. O yüzden o kadar endişelenmedim ama. Peki. Sürsek. Alıyor. Evet, çok fazla <laughs> çok fazla olanak var. Rakip atta 5 gelmek istiyor. Bu da gözümüzden kaçmadı değil. Peki vezir B3. Şah çekiyor olması hoşuma gitmiyor doğrusu. E4 de oynamak istemiyorum. Yani hiçbir şey yapmak istemiyorum burada. <laughs> Evet. Rakibin sinir bozucu bir inisiyatifi var. Ve çok az zamanım kaldı. Bakalım neler yapabileceğiz. Peki E4 oynayayım bakalım. Bir şey göremedim. Vezir B2 kale D3 düşündüm sadece. Evet, böyle kaçacağım, daha sonra gelişmeye çalışacağım diye düşünmüştüm. E5'lere geçerken alıyorum. Tabii yine de oynayabilir ama fikrim buydu. Bunu atla almak istemiştim. E7'ye saldırayım. Fil de şah çekerse fil kapatırım gibi. Ama evet, çok zaman harcadık açılıştan çıkacağız diye.
Fil A6 sorun değil herhalde. Kale B3 düşünmüştüm ama. Ha, kale B3'e fil C3 şah çekiyor. Fil D2 kapatırsam en son kalem boşta kalıyor. Bunu daha yeni fark ettim. Peki kalite feda edebilir miyim? Ona bakıyorum bir yandan. Nasıl feda edeceğimiz önemli tabii. Peki kale B2 oynayalım. Fil C3'e fil A6 almak istiyorum. Yani başka bir şey göremedim. Vezir A3 olabilir. Evet, anlaması zor bir pozisyon oldu. Bunu alacağım. E5 oynayamıyorum galiba. Vezir E2 oynasam. Peki. Başarabilirsek bunu başaralım. Başaramazsak göreceğiz. Şah çekerse kale kapatıyorum. Sonra fil kapatıyorum ve oynamaya çalışıyoruz. E7'deki piyonu bir süre daha almadım. Çünkü merkezde şahım var. Korkuyorum oralarda başıma bir şey gelecek diye. Alırsa şahla almak istiyorum. Ve daha sonra C6'daki atım sayesinde karşı oyun elde etmeye çalışacağım. Raskolnikov'a karşı. Şimdi bir takım şeyler istiyor olabilirim. Belki kale B1 oynamaya çalışabilirim. Açılıştan çıkmam çok uzun sürdü. Rakip belki de kazanç kaçırdı. Çok da emin olamıyorum. Bakalım F5 hamlesini çok anlayamadım. E5 yapacağım. H6'ya H4 yapacağım. Problem yok. Bunu alamıyor. At A7 belki alabilirim uygun bir zamanda. Ki bu attan vazgeçmek de gerçekten kolay değil. At C4 kale D4 olabilir. Bir şekilde bu at çatal atmazsa kendimizi kurtarabiliriz. G5. Peki alalım. At C4. Tehdidi buymuş. Ama acaba kaliteyi feda mı etsem diye düşünüyorum. File 7 ile mesela. Peki deneyelim. Alırsa iki tane geçerimiz olacak. E5'i alırsa atla alıp F4 de sürebilirim. Veya D6 da oynayabilirim. Çünkü atım çok güçlü. Bunu alabilir. Onu almadı. Peki. Bizim için iyi bir şey bence böyle almaması. Çünkü piyon gidiyor. At çok güçlü. C6 karesinde oturmuş bir taş. Fil F6. Aha. Daha iyi oynamam gerekiyor sanki. Oo, ne yaptım? Şah E6 var. Wow. Ve oyun yeniden başlıyor şimdi. Ve benim yeniden başlayacak vaktim yok.
Aman tanrım. Neler oluyor? Niye böyle yaptı ki acaba? Evet, ben yanlış oynadım tabii. Şah çekebilir. Evet, çok kötü oynadım. Ancak böyle oynanmazdı herhalde. En oynanmayacak şekilde oynamış olabilirim. Şimdi zamanın bitme tehlikesi var. Evet, kandırıldım. Kandırıldım. Ah! <laughs> 2'de 0 çok iyi. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Neyse ama en azından oynamaya çalıştım. <laughs> Ne yapalım? 2700 olamadık ama oynamaya çalıştık. Peki iki oyunda hızlıca analiz edelim aslında. Kaybetmek sorun değil. Hep bir fiziksel rahatsızlıktan sonra böyle performansımız kötü oluyor. Bir aşı olduk, iki tane kaybettik. Bir bel fıtığı olduk, iki tane kaybettik. Ama sağlığınız yerinde olmasa bile satranç oynayabilmelisiniz. Benim de bahanem çok sağlam gördüğünüz gibi. Evet, iki oyunu da inceleyelim. Bu pozisyonu daha önce oynamadım sanırım ben de. Çünkü daha genelde insanlar E6 oynuyorlar. Bunları biraz oynama şansım olmuştu. O zaman rok atıp işte file 7 ve E4 oynama şansınız olabiliyor. Tabi burada da ana varyant at E5. Bu şekilde oynuyorsunuz ve rakibiniz piyonu tutmaya çalışırken, yani piyon üstün olacak birazdan. Buradaki piyonu tutmaya çalışırken siz de inisiyatif elde etmeye çalışıyorsunuz. Rakibim G6 oynadı. Rok, fil G7, E4. Bunun yerine at B3 oynandığını söylüyorlar ve sanıyorum bu pozisyon günümüzde gittikçe daha fazla oynanan bir konum haline geldi. Kitapta da gördüğümüz gibi 14 oyun var ama yani eminim internette çok fazla oynanmış oyun vardır. Lichess'e bakalım. Lichess'te evet, yani 200 tane pozisyon oyun var. Evet, yanlış hamlemden sonra rakibim bence vezir F6 tepkisini doğru vermedi ve hani başıma geleceklerden kurtuldum sanki ilk etapta. Fakat yine de bu pozisyon rakibime iyi olmalı çünkü piyon kazandı. Acaba piyonu nasıl vermeyebilirdim kısmına belki bakabiliriz. Yani çünkü bu pozisyonda vezir değişimi fikrine çok zaman harcadım ama makineyle belki bunu sorgulayabiliriz, öğrenmek isteyebiliriz.
Evet, makine burada fil C6 al diyor. B C6 alınca vezir D4 al. Fil D4'e de kale B7 oyna diyor. Rakibe fil çiftini veriyoruz. Ve hatta isterse buradaki C5'teki piyonu da alabilir. Ama sanıyorum aktiviteyle piyon eksikliğini kapatabiliyoruz. Yine bu varyanta da piyon geri kalıyoruz gördüğüm kadarıyla ama piyonu geri almak o kadar zor değil. Evet, mat istiyor. Aşağıdan G3 yapıyorum mesela. Kale D5 ile piyonunu tutmaya çalışıyor. Ve kale C7 ile mutlaka öyle veya böyle geri alıyoruz gibi görünüyor. G5 oynarsa bunu istiyorum. Yine piyon kazanmaya çalışırsa en son piyonumu geri alıyorum ve bu pozisyon büyük ihtimalle piyonunu koruduğum zaman eşit oluyor. Ama böyle oynamadım. Yani burada C3 hamlesi belki düşüncesiz oldu. Ben at C2 alabilir diye düşündüm. Bari alacaksam filini alayım diye düşündüm. <laughs> Ama makine öyle düşünmüyor. Gerçi makine ne söylerse söylesin herhalde piyon kaybediyoruz. Benim hamlemi de veriyor. O yüzden o kadar kötü değil. C3. Belki bu hamlem kötüdür. Fil G3. Burada fil C4 diyor. Bu imkanı uzun süre kovaladım ama yakalayamadım fırsatı. Makine böyle oynayabilirsin diyor en kötü. Ve bunu oynamaya çalışabilirsin diyor. Burada da bir piyon fedası söz konusu. C3 alacak sonrasında. Kötü. Açılışla çok doğrudan alakalı bir durum oldu. Yani şunu söyleyebiliriz. Eğer Yıldırım'da açılışlarınız iyi değilse o zaman kesinlikle çok şansınız olmuyor. Açılışlarınızın iyi olması lazım. Tabii taktiklerinizin iyi olması lazım. Burada tamam baskı altında oynadım ama fil D5 fili boşa koymamam gerekiyordu. Çünkü rakibim alabiliyor. Rakibim de sanırım en iyi şekilde oynamadı ama olsun. Burada fil F4 oynayıp devam etmek lazım diyor makine. Neyse ben fili bıraktım. Fil C4 gitti geldi. Evet, rakibim doğru hamleleri buldu ve daha sonra bizi mat yaptı. Peki diğer oyuna bakalım. Rakibim güzel oynadı bu oyunu. Diğer oyunda birazcık daha açılışı bilmezseniz başınıza gelecekler yine tabii ki benzer şekilde açıklanabilir. Rakibim burada da aynı şekilde daha bilinçli oynadı sanırım bana nazaran. At D4 hamlemiz gerçi normalmiş. At C3, BC3. Ha, burada BC3 almak gerekiyormuş. Teori böyle ilerliyormuş. Zaten niye BC3 almak gerektiğini B2'deki piyonu kaybedince daha iyi anladık. Ben kale C3 aldım. Vezir A2. Vezir A2 hamlesinde kötü diyor. At C5, at E4 gelmeye çalışması lazımmış. Çünkü vezir C2'ye fil F5 var oyun sırasında gözlemlediğimiz gibi. Ve makineye göre kaliteyi bırakmamız gerekiyor bu şekilde. Çare yok. Çünkü tek tehdit at E4 değil, at A4 de istiyor. Yani F3 ile engellemeye çalışsam bu sefer böyle geliyor ve kaliteyi zaten alıyor. Dolayısıyla sıkıntı. Peki.
Evet, rakibim niye yapmadı bilmiyorum. Ve burada en azından E4 hamlesini de beğenmiyor. Onun yerine vezir C1 öneriyor. Vezir B2, kale D3, BC6. BC6 kötüymüş. E6 ile yani yine de oynayabilir dediğimiz E6 hamlesiyle oynaması gerekiyormuş. Tabii ki D dikeyini açmak istiyor. Belki E dikeyini de açmaya çalışıyor. Çünkü gelişimde geriyiz. Nasıl gelişeceğimiz belli değil. Pozisyon yine bize hoş değil. At C6, fil A6. Bu kötü bir hamleymiş ve bize üstünlük verdiğini söylüyor ki onu hissedebildik. Fakat kazanacak zamanı göremedik. Peki nasıl oynamak lazımmış burada? File 7 yerine kalite feda etmek yerine kaleye basitçe kaç diyor. Tabii E5 karesinde alış yapmasın istemiştik. Ama makine bunu çok da önemsemiyor. Belki de alıp devam edebiliriz. Zaten al diyor makinede. Al diyor. Eğer böyle bir şey oynarsa kaleye aşağı inebiliyoruz sanırım. Ki makine onu önermiyor o yüzden. Şöyle böyle kaç diyor. Böyle aldığın zaman da hiçbir şey olmuyordu. Tabii ben bunları hesaplayamadım. Açılış kısmına çok vakit harcadınca burada 40 saniyem kaldı. Ve burada çok karmaşık bir durum oluştu. Aslında bunu kazanmam gerekiyor. 5 oldu çünkü burası ama tabii zaman yok. Burada basitçe fili geri çekip piyonları sürmeye çalışmak kazandırıyormuş. Peki geçer piyonların gücü diyebiliriz ama burada çok kaba bir hata oldu. Bu değişime gidince fil F6'dan sonra piyonlara birdenbire yaklaştı. En azından kaleyi tutmamız gerekiyormuş makineye göre piyonu. Hani alırsa atla alayım ya da piyonla alayım, piyonlarımı yiyemesin diye. Bu da beyazlara kazanç pozisyon veriyor. Bunu kazanma tekniği belki o kadar kolay olmayabilir ama yıldırım için özellikle. File 7, pardon ata 7, niye piyonla alıyorum ki? Kale 7, D7. Bu pozisyonu kazanacağımızı söylüyor. Tamam, bunu kazanabiliriz. Buna bir şey demiyorum. Çünkü yine daha zor olmakla birlikte kazanç olduğu daha aşikar bunun. Çünkü rakip sadece bir piyon alabiliyor. Ve A piyonu zayıf. O piyonu şah ve kaleyle gidip yemeye çalışabiliriz ve eğer piyon finaline geçersem bunlarla kazanıyorum. Fil F6 aldı. Evet, burada artık yapacak bir şey yok. Çok az zamanım var ve rakibim en son esprili bir şekilde zamanımı bitirdi. Büyük ihtimalle buraları kazanmak da mümkün. Kale finalleri çok zor zaten ama bunu kazanıyor olmam lazım bir şekilde. Fakat rakip ne yapsın? Zamanımı oynayıp zamanımı bitirdi haklı olarak. Ve iki oyunda kaybettik. Ama olabilir böyle şeyler. Dediğim gibi bahanem var ama sonuçta oynamaya devam etmek zorundayız bir şekilde. Evet arkadaşlar, umuyorum beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.